Evet, burası Karaman'a 23 kilometre Paşabağı Köyü. Eski ismiyle Göves, yeni ismiyle Paşabağı Köyü. Acizane 2004 yılından beri ben de bu köyün muhtarı olmaya çalışıyoruz. Muhtarı seçildik. Fakat köyümüzün başlıca sorunlarını şimdiye kadar çözdük ama bizim bir derdimiz daha var. Bunu da şimdiye kadar istedik olmadı değil. Ama elhamdülillah yıllardır özlemini çektiğimiz kar yağdı. Sularımız çoğaldı, barajlarımız da olacak inşallah ama bizim de burada Paşabağı Köyü olarak bir sorunumuz var. Burada işte gördüğümüz gibi derenin mevcut suyu almadığı, bu arkadaşımız, kameraman arkadaşımızın ekili arazileri, fiğ ekili, yerine fiği kaldırıp mısır silajı ekilecek olan araziler şu anda su bastı. Haziran ayına kadar giremeyiz biz buraya. Haziran ayına kadar, ondan sonra zaten ekim kalmaz. Bu derenin bu köye faydalı olabilmesi için buranın bir ana kanal, bir de mevcut suyunun kapalı sisteme alınması lazım. Ha şimdiye kadar istedik olmadı mı? Halk muhtara destek verdiyse, muhtar derdini anlatabildiyse devlet hizmet için bizden bir adım ileride olduğunu biliyoruz. Ama biz şu anı bir belgelemek, ondan sonra bir CD haline getirip dilekçemize eklemek adına bir de bu yağışın bereket olduğunu bildirmek için, belgelemek için kameraman arkadaşımızı çağırdık. Devletimiz her zaman yanımızda, bu hizmeti alacağımızdan da hiçbir şüphemiz yok. Ama işte bu kanal makinesi girip de burayı bir faydalı hale getirdiğimiz zaman devletimize, milletimize daha faydalı hale geleceğine inanıyorum. İşte çiftçi arkadaşımız ve ağzamız Mehmet Altunay da burada.
Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz peki?
Bütün araziler, ekili arazileri sel bastı.
İsteğiniz nedir?
Yani hükümetten beklentilerimiz yıllardır aynı şey tekrar ediyor. Yani bir su derede çoğaldığı zaman dere olmadığı için, yetersiz olduğu için hemen dereyi sel basıyor. Tarla ekili olan arazilerde su basıyor. Hükümetimizden beklentimiz bu derenin biraz daha
Kanal haline.
kanal haline getirilip daha düzenli olursa Tabii ki bu zararlar biraz daha en az seviyeye indirilmiş olur. Bizi de bu konuda mağduriyetimizi gidermiş olurlar.
Aynı zamanda su kıt olduğu senelerde de işte bendimi yıktım vesaire oldu. Yani kapalı sisteme alındığında, hem kapalı sisteme alındığında şimdi vatandaş bak silaj ekti, fi ekti güzden su altında kaldı. Yerine o fiyi balya yapıp tekrar yerine silajlık mısır ekecek ama işte maalesef ama diyorum ya defalarca biz önce şükür duasına çıkmamız lazım. Böyle bir yağış olduğu için, böyle bir suyumuz olduğu için, barajlarımız olduğu için bereket oldu elhamdülillah. Ama bu deremizin biz bu halini belgeleme adına ha istedik olmadı değil bak. Biz istemesini bilirsek, halk muhtarının da destek olursa hizmet için devletimizin bizden bir adım hatta 10 adım ileride olduğunu biliyoruz. Ama biz bu hali belgeleyelim. Bir yetkililerimize sunarken derdimizi daha anlatabilelim, dilekçemize CD'sini ekleyelim diye televizyon çağırma ihtiyacını duyduk. Biz devletimizin hizmeti, yani bu işin olmayacağından devletin bize bu hizmeti vermez gibi bir beklentimiz yok. Yani bizden bir adım daha bu hizmeti yapmak için devletimizin yanımızda olduğunu biliyoruz yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. İşte arkadaşlar çeşitli açılardan derenin fotoğrafını çekmiştik. Şu anda da kuş bakışı yukarıdan seyrediyoruz. Burası elmasıyla, ceviziyle, yazın karaduduyla değer biçilmeyen bir dere ama onu da şöyle toparlamak istiyorum. Derdimizi anladık ama hani dilekçe sazlı, sözlü bir de yazılı olur ya. Biz ne sazlı ne sözlü, yarı ikisinin arası karışık. Koyunları kuzulu, tanaları, kuzuları analıdır, inekleri tanalıdır. Hele bir de yani koyunları kuzulu, inekleri tanalı, bir de açılırsa kanalı dereye bir değer biçilmez olur efendim. Burası Karaduduyla, ceviziyle, elmasıyla meşhur Paşabağı Deresi. Ama önce şükrediyoruz Allah'ıma böyle yağış yağdığı için, böyle su verdiği için. Ama kanalımız yapıldığı zaman, sulama kanalımıza yapıldığı zaman burası deyimi yerindeyse bir cennet vatan olur.
Teşekkür ediyoruz.